Öncelikle ikiniz de programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi tek tek sorular sormuş olacağım sizlere de. Size öncelikle sormak istiyorum Orhan Bey, birazcık bizlere bu üründen sizler de bahseder misiniz?
Merhabalar. İlk olarak onu söylemek istiyoruz ki bizim Azerbaycan'da büyük mochi fabrikamız var. Bayağı başarılıyız orada. Kardeş ülke Türkiye'de teşekkür ediyorum bu arada. Çok sağ olsunlar. Bize böyle bir imkan sunuyor. Hem gururluyuz hem mutluyuz.
Bizler de öyle.
Burada da işte faaliyetimize devam ediyoruz bu güzel yerde.
Çok güzel. Dekorasyonunuz da çok şık, çok tatlı. Yani çekici bir auranız da olmuş oluyor burada bu ürünlerle birlikte.
Bunun için bayağı uğraştık. Hem çocukların hem büyüklerin ilgisini çekmek için. Böyle tatlı bir yere yaptık. Herkes de beğeniyorsa ne mutlu bize.
Peki Gönül Hanım, size şunu sormak istiyorum. Şimdi ekran başında bizleri hem yurt içinden hem yurt dışından izleyen izleyicilerimiz var. Sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler ve biz şu an açık adres olarak neredeyiz?
Azerbaycan şubemiz için mochiki.az, Türkiye Yalıkavak Marina şubemiz için ise mochiki.tr Instagram hesabından ulaşabilirler.
Instagram'dan. Çok teşekkür ediyorum. Yani şunu da söylemek istiyorum. Sosyal mecralardan efendim istediğiniz zaman Gönül Hanım'ın söylediği yerlerden ulaşabilirsiniz. Keza buraya gelmek isterseniz de zaten Yalıkavak Marina'ya geldiğiniz zaman MOCHİ Bubble Tea dediğinizde herkes burayı da parmakla göstermiş oluyor. İkinize de çok teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için. Son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa ikinizden de alayım, röportajımızı kapatalım.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Böyle bir kanala konuk olmak bizim için de gururlu. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, başta da söylediğimiz gibi bu sıcak havalarda başka şekilde kurtulamayacağız. Buraya geldiğiniz zaman hem tatlılarımızı yiyerek hem de içeceklerimizi içerek ferahlamanız mümkün. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.